Merhaba arkadaşlar, evime hoş geldiniz. Bugün de dondurucuda domates saklayacağız. Öncelikle dilimleyelim domateslerimizi. Şöyle uç kısımlarını alıyorum. Çok ince olmayacak şekilde domateslerimi bu şekilde dilimliyorum. Gerçekten kışın elinizin altında hazır oluyor. Melemeni de yapıyorum. Ama bu şekilde de denemenizi tavsiye ederim. Kullanacağınız zaman çözülmesini beklemeden direkt tavaya ya da tencerenize alabilirsiniz. Bu şekilde domateslerimi hazırlıyorum. Hepsini bu şekilde hazırladım. Şöyle buzdolabı poşetimize yerleştiriyoruz. Yani bu işlemi bir tepsiye dizip buzdolabınıza koyup 24 saat bekletip buzlandıktan sonra da yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle de pratik oluyor. Neden bu şekilde yapıyoruz? Birbirine yapışırsa çıkarması zor olur. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Tekrar katlıyoruz. Eğer melemen yapmaya vaktiniz yoksa bu pratik yöntemle sizler de domatesinizi dondurucuda saklayabilirsiniz. Bir kat daha yapacağım. Bir kat daha yapıyorum arkadaşlar. Hepsini bu şekilde hazırlayıp dondurucumuza koyuyoruz. Kışın rahatlıkla tüketebiliriz. Ben diğerlerini de bu şekilde hazırlıyorum.
Hava almayacak şekilde alta getiriyoruz. Ağız kısmı. Domateslerimi bu şekilde buzdolabı poşetlerine hazırladım. Kat kat arkadaşlar. Şimdi dondurucuya koyuyorum. Kışın yemek için hazır vaziyetteler. Dediğim gibi erimesini beklemeden kullanacağımız zaman tek tek birbirine yapışma olmadan rahatça çıkarıp kullanabiliriz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.